Evet, hoş geldiniz.
Başkan, ne haber efendim?
Ben Pınar, merhaba Genel Sekreterim.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Hocam nasılsınız, iyi misiniz?
Evet.
Başkanım, Cengiz Antalya Bakanımız. Ben amca diyorum. <laughs> Evet, öyle.
Şehit verdiğimiz nice Mehmetçiklere, nice yiğit yüreklere ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e saygı duruşunda bulunma zamanı efendim.
Buradan demek ki bu kalabalıkla bugün büyük taarruzu başlatacağız.
Duymadığınız Biz Atatürk'ü kaybetmiş olsak da manevi olarak onunla birlikte yaşıyor gibiyiz.
Tamam.
Hep böyle hissediyoruz. Ona karşı duyduğumuz sevgi ve saygının temelinde aslında onun bize, milletimize, ülkemize duyduğu saygı ve sevgi var. Buna inanıyorum. Biz sadece onun sevgisine, bize olan inancına karşılık vermeye çalışan insanlarız. O nedenle bize, milletimize yaptığı önderlik, bize çizdiği yol, koyduğu hedefler her zaman bir ışık oluyor, her zaman rehberlik yapıyor. Ve bizler zaman zaman onları konuşarak, o günleri hatırlayarak tekrar tekrar nasıl bir yolda yürüdüğümüzü hatırlıyoruz. otuz Ağustos'u bir bayram gibi kutlarken ne kadar zorlu şartlarda o savaşın kazanıldığını idrak etmek zorundayız. Bunu neden hissetmek zorundayız? Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır diyen o büyük liderin kendisi ve beraber savaştığı tüm mücadele arkadaşlarıyla inancından bir gram dahi ödün vermeden bütün dünyaya meydan okurcasına o savaşı kazanma kararlılığında o mücadeleyi yaptığı günlerle bugün Biz bu ülkenin geleceğini değiştiremeyiz. İçinde yaşadığımız kötü günleri düzeltemeyiz diye umutsuzluğa kapılan insanların bir şeyleri hatırlaması gerektiğini düşündüğüm için bunları söylüyorum. O günü o günde bırakmaması gereken insanlarız. Bizler sadece dünün zaferleriyle, evet kabul ediyorum belki insanlık tarihinde, belki Türkiye'nin tarihinde tek bir defa gelecek, gelmiş olan bir liderin varlığıyla övünmenin ötesine geçen bir şeyler yapmalıyız. Böyle günler, bir araya geldiğimiz günler, birbirinin, birbirimizin omzuna biraz daha yaklaştığımız, birbirimizin varlığından biraz daha güç aldığımız günler olmalı. Geçmişle gurur duymalıyız ama bugünün yapılması gereken mücadelesinde asla unutmamalıyız. Milletimize inanmamız lazım. Bizi vatandaş yapan, padişahın kulu olmaktan çıkarıp vatandaş yapan o asil düşüncenin bize armağanının, değerinin farkında olmalıyız. Bu mücadeleyi bugünkü içinde bulunduğumuz şartlar çok zor. Onlar o gün bir şekilde başarmış olabilir. Evet açtılar, yorgundular, ayakkabıları yoktu. Karşılarında bilmem kaç milletin ordusu vardı. Onlar onu başardılar. Ama biz bugün biraz daha fazla çalışmayı, biraz daha fazla bilinçli olmayı, biraz daha fazla karakter sahibi olmayı, vatanını, milletini sevmeyi, çocuklarına sahip çıkmayı, büyüklerine saygı göstermeyi, emeğin hakkını vermeyi bilemeyiz dememeli. Bunu yapamayız dememeli. Gurur duyuyorum Atatürk'le, gurur duyuyorum Cumhuriyet'le, gurur duyuyorum Türk milletiyle. otuz Ağustos'umuz ve dokuz Eylül'ümüz kutlu olsun. O günün o savaşını veren herkesin ruhu şad olsun. Ben ve benim gibi düşünen insanlar bu milletin başını önüne eğdirmeyecek. Sağ olun.
Türkiye'de antimilitarizm ahmaklıktır. Eğer bilinçli olarak yapılıyorsa ihanettir. Bunun faşizmle falan, komünizmle alakası yoktur. Çünkü ordu çok mühim şeydir.
Evet.
İkinci Cihan Harbi'nde Sovyetler Birliği'ni Sovyet ve Komünist ruhu kurtarmadı. Kimse bana masal okumasın. İkinci Cihan Harbi'nde her şeye rağmen Rusya'yı Rusların ruhu, askerleri kurtardı. Yani bu çok önemli. Generalleri, mareşalları ve çavuşları. Bu önemli bir şey. Bunu bilmek lazım. Bu Türkiye için de böyle. Birinci Cihan Harbi'ne girdiğimiz zaman Türk ordusundaki en önemli komutanlar henüz daha general olmamışlar idiler.
Bugün sizlerle birlikte olmak muhteşem. Bir milletin kendi kaderini çizme cesaretini ve var olma iradesini gösterdiği tarihimizde çok önemli bir dönüm noktası. Büyük Taarruz ve yüz üçüncü yılındayız.